Ufaktan bir kar fırtınası başladı. Yollar biraz müsait değil ama gidiyoruz bakalım. Hem rüzgar atıyor hem kar savuruyor. Fazla buzlanma yapmadı sanırım. Kaymıyor araba da peki ara yollarda kayıyor. Ara yolları tam temizleyememişler. Şimdi Paradise Road'dan Topsail Road'a çıkacağım. Topsail Road daha temiz.
Bir sonraki trafik ışıklarında sola dönün.
Artık riske atmamak lazım.
Trafik ışıklarında sol iki şeridi kullanın Topsail Road istikametine doğru dönmek için.
Bu akşam daha da çıkmam dışarı. Yeter bugünlük. Böyle Topsail'e çıktık burası. Her zaman en öncelikle temizlenen yollardan biri. Yollar daha tam temizlenmemiş. Topsail de böyle. Tehlikeli. Kayma riski oluyor. Kayarak da gittiğiniz oluyor yani hiç gerek yok dışarıda olmaya bu havada.